Olmuş.
Yemek veriyor.
Arkadaşlar turuncu balığımız maalesef ki öldü.
Öldü.
Sanırım bu beyaz da. Ya neden böyle? Ölmüş mü?
Öldü ölecek gibi.
Hareket ediyor mu?
Ediyor da şöyle yapınca.
Sürükleniyor mu? Ya da ölmek üzere mi?
Meryem yemek ver. Mama versin Meryem biraz.
Bence şu an mama vermeyin yani.
Ya bebiş vermedi. Ya ben vereceğim.
Zaten şey olmuş. Hazal?
Gel hadi. Al gitsin.
Üzgün müsün?
At içine.
Balığın öldü.
Bu kokuyor.
Baban sabah almış balığı da.
Tamam.
Ya yeter ama ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu da ölsün inşallah.
Balığımız ölmüş arkadaşlar. Siz niye şey verdiniz yem?
Bari işte canı istemiş.
Aa hareketlendi. Ay acıkmış.
Bak gerçek acıkmış.
Üşümüş mü o
Ölmemiş
Bak
ya?
Hazal.
itirdi
Ölmemiş.
Üşümüş mü?
yemeği.
Acıkmış.
Yemeği itirdi.
Yemeği istemiş.
Hayır yemeği itirdi.
Bakayım. Evet bir hareketlendi yemeği görünce.
Bak şurası açılıyor.
Ne olacak bakalım. Az önce hareketlendi ama.
Ama
Ama balık ters dönmüş değil mi?
evet ters dönmedi. Çevir döndü.
Bakayım. Meryem bir dakika bakayım.
Ama elimden tırmalıyor. Bu ne abi? Yemleri gözüküyor.
Pişt pişt pişt. Hareket ediyor.
Ama böyle şey.
Dur. Meryem Ela bir saniye. Hazal gel bak.
Öldü mü?
Ölmedi sana.
Ölmemiş Hazal. Hareket ediyor bence, sence?
Bak şöyle
Keşke.
Bak yüzüyor işte.
sallanıyor.
Yüzüyor mu bana böyle?
Yem yemek istiyor.
Bak yedi bir tanesini ittirdi.
Yiyor mu şu an?
Alta inmiyor ki hiç.
İnmiyor işte, yukarıda yapıyor.
Eskiden şöyle yapıyordum, kaçıyor.
Biz niye besleyemedik bu balıkları ya? Bir günde nasıl bu balıklar bu hale geldi Hazal?
Kimin yüzünden acaba?
Niye?
Kimin yüzünden suçlu ortada?
Niye? Çok mu yem vermiş?
Galiba.
Sanki baban da şu an çok yem verdi. Bir tane atın dememişler miydi?
Baksana yarı yemi bitirdiler.
Ha bir tutam.
Bak bir yarıyı bitirdiler resmen.
Bilen arkadaşlar yazsın bu niye böyle oldu ya? Bu balıkları ben çok üzüldüm şu an.
Oo! Çevirdi kendini.
Şu an bekliyoruz yani. Hepimiz başında balığın bekliyoruz yani.
Bir tane üzdü şuraya. Ya devam ediyor şu an.
Neye devam ediyor şu an?
Bak şuraya doğru gitti az önce.
Ya çok üzüldüm ama gerçekten daha yeni almıştık arkadaşlar. Dün turuncu balığımız öldü. Bugün de beyaz ya.
Ölmedi ki.
Ama ölmüş gibi baksanıza.
Bak.
Gitmiş yani Hazal. Bu da gitti. Neden böyle oldu ya?
Çok üzüldüm.
Ben bunu şöyle yaptım.
Bir tane heves dedim, o da hevesi boşuna gitti.
Yenisini alacağız artık.
Aa gitti bir tane.
Ama yenisini alacağız da bunu soralım mutlaka birine. Nasıl besleyeceğimizi, nasıl bakacağımızı soralım. Yani nefes var gibi birazcık hareket ediyor ama canlanmadı balığımız.
Bak onun önünde. Bak onun şöyle çizdi.
Ters dönmüş.
Ama bak şöyle gitti
Dönmek üzere.
Ters dönmüş suyun içinde.
biraz önce.
Çok üzgünüm ya.
Sabah şöyleydi. Şöyle dönüyor. Sonra babam şöyle yaptı. Böyle oldu.
Ya sabah da mı öyleydi?
Ters döndü sonra hı.
Ama dün turuncu balık öldüğünde bu bayağı sıkıntılıydı.
Buraya şöyle yapışmıştı.
Bu da sıkıntılıydı. Bundan da şüphelenmiştim ben.
Ama buraya yapışmıştı bu.
Evet.
Çünkü
Ne yapacağız bilmiyorum. Çok üzgünüm şu an.
benimki hamileydi.
Çok üzüldüm.
Evet. Benim ölmedi ki. Bak benim de oraya gitti.
Japon balıkları hamile olmuyormuş Hazal. O yüzden hamile değildi ama çok sıkıntı.
Ya bu çocuk öldü mü?
Bence çok can verdi.
Meryem öldü mü balığın?
Ölmedi, gidiyor şu an.
Ama hareket edemiyor.
Hayır o hareket.
Bunu çevirsek mi acaba?
Çevir.
Dönemiyor mu acaba?
Bak böyle oluyor.
Acaba
Çok üzgünüm Hazal. Sen de üzüldün mü?
Bak gidiyor, bak gidiyor, böyle gidiyor.
Ben de üzüldüm.
Biz böyle çevirince gidebiliyor.
Çok üzgünüm. Maalesef arkadaşlar iki balığımız da
şu an bence bu öldü. Öldü.
Öldü.
öldü. Çok üzgünüm. Çok üzüldüm.
Ha ölmedi, ölmedi, hareket etti. Evet.
Bir can öldü diye mutlu olunmaz.
Ama babam bana iki tane verdi.
Ben çok üzüldüm.
Ama babam bana çok verdi.
Sen de dün çok ağladın. Arkadaşlar bilmiyor ama sen de dün çok ağladın. Çok zordu yani bizim için.
Evet.
Bu balığımızın da böyle olması beni çok üzdü yani. Daha bir gün önce aldık.
Çünkü ben şu kadar koymuş. Bir avuç kadar.
Evet maalesef.
Ama babam bana iki tane verdi.